Şimdi arkadaşlar son olarak e, şunu e, anlatacağım. Gördüğünüz gibi e, işte e, Ankara Atatürk Havalimanı'nda yapılmış oldu arkadaşlar. Eee şöyle, ah, sahile bak be yavrum benim. Süper oldu. İşte gördüğünüz gibi burada ihracat malı, burada ithalat malı. Ee, sonra hemen e, buraya geldiğinizde şurada e, Stock e, Exchange denilen bir e, bina var. Bunu yaptığınız zaman e, size çeşitli şeyler verecektir. Mesela tarla veriyor, fabrika veriyor, otel veriyor, hem de bedava. Yani neredeyse yani bedava dediğim ufak bir ücretle.
Ambassador Crane, our listeners are probably dying to know the answer to my next question. What is your favorite animal?
Well, Miz Flowers, when I first came to your island, I was struck by the beauty of one of your magnificent creatures, the llama. It reminds me of my mother.
Oh, llamas. I don't like llamas. They are rude and spit at you.
Just like my mama.
Evet, e, çöp sanayisi de yapılıyor. Bunu unutmayın çünkü çevre aynen böyle kirlenecektir. E, işte e, son olarak e, şunu söyleyebilirim. E, oyun bu şekilde devam ediyor. İşte e, askerin bölge yapın ki hani rebel saldırısı falan olmasın diyerek e, önlem alın. İşte okulumuzu yaptık. Mesela hemen gelip bir sigara fabrikası yapalım. Hani sigara fabrikası. Ee, sigara fabrikasını da yapalım. Ee, sonra e, endüstriye gelip e, bir de benzinle ilgili bir şey yapalım. Ee, bu şekilde. Ve hatta ekonomi bakımından aldığımız için politika kısmından hemen borç alabiliyoruz. Borç alırsak param değerimiz biraz büyüyor ama e, yirmi bin lira da cebe girmiş oluyor. Sonra borcu bir şekilde kapatıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra ticaret bölümüne gelerek ne alıyoruz mesela? Ee, işte benzin ürünleri almamız gerekiyor. Ondan sonra daha ne almamız lazım? Ee, işte bir de sigara almamız lazım ki e, yani tobacco almamız lazım ki e, Tütün fabrikası çalışabilsin diyerek beş çeşit sanayi bölgeye yaptık. Ve bunlar, e, ilerleyen zamanlarda bize çok para getirecektir. İlk başta para kazanamazsınız ama ondan sonra para kazanmaya gerçekten başlayacaksınız. Böyle de yolumuzu yapıyoruz. E, nakliyat ofislerinizi yapmayı unutmayın. Her fabrikanın önüne bir nakliyat ofisi yapın ki para, e, yani ay para diyorum. İşte, e, oradaki ürünleri hızlıca, e, getirebilsinler. Buradaki şeyleri yapıp
Presidente, it is your job to keep the money flowing.
işte, e, buradaki işte anlaşmalarda işte dört beş yıl içinde geliyor. Böyle de ek bir para kazanabilirsiniz. Ülkeniz içinde bir şeyler yapıyorsunuz. Tabii market yapmayı unutmayın. Çeşitli bölgelere market yapın ki o bölgelerde de, e, işte insanlar açlık çekmesin ve ölmesin. İşte bu şekilde, e, bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir yağmur. Allah. Şimdi gördüğünüz gibi bu, e, bahsettiğim Stock Adventures'ın yanında yani, e, bir para çıkıyor. İşte size, e, normalde, e, farm yok.
Presidente, I just got a call from a foreign investor. Several calls, actually, with different proposals.
Yani tarla kurma olayınız yok ama size banana, corn, bir de, e, işte mücevher fabrikası veriyor. Siz hangisini alıyorsunuz? Mesela bizde, e, farm yok. Biz de bir farm alıyoruz.
Prepare to rake in all incoming money. Tropico has built a new oil refinery.
Farmı da yeşil bir yere yapıyoruz.
Ah, so it was oil pouring down from my shower this morning.
Mesela buraya yapalım.
Nah, that's just how the tap water looks on Fridays.
Gördüğünüz gibi bir farmımız oldu. Oysa farm olayı yok. Hepsi kapalı arkadaşlar. Ama işte dediğiniz gibi Stock Adventures bize, ee, bir farm hediye etti. Ancak bu farm, ee, devlete ait olduğu için böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz ve, e, buradaki seçeneklerden başka bir tarla, e, seçemezsiniz. Bu sa-, sadece devletin, e, mülkiyeti altında oldu. Artık, e, devletin, e, yani kendi hesabı olan, e, kasasına gidecek. Böyle işte.
Böylece bir sürü seçenek. Hatta, e, banka falan yapın. Banka falan yapın. Ve bankanın hesabını da şöyle kara para yapın. Ki <clears throat> başkan cebine para atabilsin. Eğer müze yaparsanız bunu değiştirip yine, e, kara para atabiliyorsunuz. E, mesela çevrecileri sevindirmek için natural gaz yapabilirsiniz. Kömürde bırakabilirsiniz. Tercih sizin. Ve, e, onun dışında şehrimiz bu şekilde kurulmuş oldu. E, asker, e, yani ge-, cephanelik bölgeye general geldiği zaman, e, işte kule istasyonları yaparak askerlerinizi çoğaltabilirsiniz diyorum ve, e, güzel bir, e, ada mı dersiniz artık, boktan bir ada mı dersiniz bilmiyorum. E, bu adaya hoşça kal deme zamanı geldi.